Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber L S iki F F üç yüz doksan altı namı değer L S iki Tron kaskı inceleyeceğiz arkadaşlar. Öncelikle kaskımızı şöyle göstereyim. Bu koruma kılıfı. Dışından geliyor, taşıma çantası olarak da kullanıyorum ben genellikle. Kaskımızı en baştan, en iyi özelliklerinden başlayalım yavaştan. Öncelikle önde üç tane havalandırma bulunuyor. Şu bir, iki, üç. Arkamızda da tek bir tane hava gidişi bölgesi bulunuyor. Bu kaskımız karbon, karbon fiber yapıda yapılmıştır. Yani hem hafiftir hem de dayanıklıdır. Karbon fiberin bir özelliği de tamamen makineyle değil elle üretilen bir madde. Makine işleyemiyor bu maddeyi. Arkadaşlar şimdi kaskımızdaki özelliklerden bazıları da şurada vizörü açtığımızda direkt pin lock noktaları var ve buhar camı noktaları belli, yani işaretlemişler. Hazır vizörümüze geçmişken, e, vizörümüzde ultraviyole filtresi var dışında. Yani camın kendisi. Üstüne üstlük shatterproof koruması var. Shatterproof koruması şu. Bir darbe aldım mı çizilebilir ama kırılmaz, çok zor bir madde. Kırılamaz gibi bir şey yani. Onun dışında kaskımızda şurada gördüğünüz gibi şöyle çıkartılabilir bir şey var. Şu. Bu buradan böyle şey yapıyor. Ee, bu arada şuradaki gördüğünüz ha-, şey var ya, ön kısım. Ön havalandırma. Bu buradan bura vuruyor, yani soğuk havalarda falan buhar yapmaması için cama. Oraya yönlendiriyor havasını. Kaskımızda şöyle bir adet güneş vizörü var. Güneş vizörü tam oturuyor. Şu noktaları da takalım hemen. Bir saniye. Bakın şöyle yaptığımızda şuradan kilidi var. Buradan açıyorsunuz, kapatıyorsunuz. Tam oturuyor kask. Güneş vizörü. Bazılarında yarım kalıyor. Onları sevmiyorum ben. Kaskımızın camını sökecek olacağımızda bakın şurada kilit var. Bu kilit sisteminden açabilirsiniz, kapatabilirsiniz. Buradan böyle sökmesini falan yapıyorsunuz. Şu an şöyle çevirince açılıyor zaten. Onun dışında kaskımızın altında şurada reflektör var. Kaskımızı taktığımızda çene biraz daha öne doğru yatay oluyor. Bakış açısı zaten şöyle görüyorsanız eğer şöyle duruyor kask. Yani arkadan ışık vurdun mu buraya etkiliyor. Kaskımızın başka özelliklerini de şöyle anlatmak istiyorum. Arkadaşlar, e, bunda Double D kilit sistemi kullanılıyor. Yani Double D şu. İki tane D şeklinde demir. Dünyadaki en güvenilir kilit sistemi bu. Daha üstün bir seviyesi yok şu an. Benim bildiğim kadarıyla. Yarışlarda bile bakın. Bu iki demirden geçiriyorsunuz. Çekiyorsunuz. Kementi. Bir saniye. Böyle taktınız ya. Bakın. Mümkün değil çıkmaz diyorlar. Ha, ama diyorlar ki hadi ne hikmetse çıktı. Bunu da buradan böyle oturtturuyorsunuz kilidine. Tamam. Bu kask çıkmaz artık.
Bunun dışında kaskımızın yanında şu çenemizin alt tarafına takılan rüzgar perdesi var. Şu rüzgar perdesi. Bunu ben yazın çıkartıyorum çünkü aşağıdan kapatıyor. Kışın güzel oluyor ama. Ben bu kaskı, e, kaskı yaklaşık bir yıldır kullanıyorum. Kışın da kullandım, yazın da kullandım. E, yani bir terletme falan mevzusu yok. Zaten içi de anti e, anti alerjen. Yani şuralar falan full anti alerjenden yapılmış. Yani alerjisi olan insanlar bile rahatlıkla kullanabiliyor. Şurada siz göremiyorsunuz belki ama içinde var. Tam şu kısımlar. Buralarda gözlük yuvaları var. Gözlüklü motor kullanan arkadaşların bildiği bir şey vardır. Kaskı taktık mı gözlüğü şey e, nasıl desem çerçevesini sıkıyor. Gözlük böyle kafada şey e, nasıl desem acıtmaya başlıyor vücuda yavaş yavaş. Bu yüzden onu iyi yapmışlar bence. Kaskımızın bütün şu iç petleri sökülebilir. İçinde interkom yuvaları var. Bu şu e, pedlerin içinde interkom yuvaları var. Interkom hoparlör kısmını takabiliyorsunuz ve burada hayvan gibi boşluk var. Yani istediğiniz yere takabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu kaskın üretim amacı sport ve touring motorlar için. Dediğim gibi Shark'tan dört yıldızı var arkadaşlar. Ecer yirmi iki sıfır beş zaten aldı. Shark'tan da dört yıldız var. dört yıldız almasının sebebi de güneş vizörlü kask olduğu için şurada boşluk var ya. O yüzden şu iç kısımda şu iç kısımdaki boşluk var ya, sırf bu yüzden dört yıldız alıyor. Yoksa beş yıldız. Yılın kaskı seçilebilecek bir kask da aslında bu. Hatta aday bile olduğu söyleniyor. Onun dışında kaskımızda değmediğimiz pek bir şey yok herhalde ya. Ultra ve Shatterproof vizör. Ha aynen. Vizör tutma özelliği. Onu unutmuşum, pardon. Şimdi kaskımız sert. Bunu burada böyle kapatması zor ama yolda giderken şu aşağı indirmesi çok kolay. Onu söyleyeyim. Ya direkt indirdiğinizde tak diye oturuyor yerine. Bakın. Şimdi şu bir, iki, üçte kapanıyor ve vizör geri çekiyor. Şuralarda zaten şeyler var. Silikonik maddeler var. Vizörü tam kavradığı için içeri ses alması çok az seviyede. Kaskımız bu böyle bir kask yani arkadaşlar. Şöyle. Arkada Tron yazıyor. Bunun iki tane modeli var. Ben iki tane modelini buldum daha doğrusu. Bir sarısı vardı. Bir kırmızısı vardı. Ben kırmızı olan modeli tercih ettim. Şurada bir ufak şey var. Ben onu yanlışlıkla bir duvara denk geldi. Dış boyası çizildi. Ya bir buçuk yıldır falan kullandığım bir kask. Bir yıldan fazla oldu. Ben memnunum. Kask önerisi isterseniz bu kask güzel. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Ve kanalıma abone olmanızı istiyorum lütfen. Teşekkürler. Kendinize iyi bakın.